Kadın yasaları çok daha ciddi kararlar alınacak.
İnşallah.
Toplum devam eden bir takım sıkıntılar duyacağız, göreceğiz ama 2018 çok daha kallavi yapıcılığı barındırıyor. En önemlisi ise özellikle kadına, çocuğa, eğitim sistemine ve her şeyden önemlisi çocuk sahibi olmak isteyenlere, tıbba, bilime çok daha eğilimi artacak.
Ay ne güzel.
Sanat da bu dönemde çok daha eski o karışık gri günlerinden çıkacak. Sanatın da popüler olduğu döngüler artacak ama tabii sosyal medyanın, teknolojinin yeni yeni sektörler ve meslekler de çıkaracağını 2018'de göreceğiz, kabul edeceğiz ve bunu tartışsak da çekiştirsek de bir anda yaşamda yer bulacak.
Ne kadar güzel.
Mesela 77'de bugün hemen aklınıza ilk gelecek şey Macron'dur ve Macron sıkıntıdadır. <laughs> Türkçesi bu.
Kanser olacak dedin.
<laughs> Dolar kanser olmaya devam edecek.
O iyileşiyor mu? Ne yapıyor? Anladım.
2019'da 5 tutulmanın tam orta Temmuz ayında yaşanırken kripto paralar eski gündemine geri dönecek ve dolayısıyla şaşalı günlerine artık açılış yapacak ve dolar tabii dolayısıyla kripto para dünyası başlayacak ve kanser olduğunu artık biz dünyacak anlayacağız.
Şaka. <laughs> Ben size 2 yılda bir demiştim zirve yapıyor diye.
Ne kadar Amerika dolar satmak istese de öyle bir dünya olmadığını göreceğiz. İpek yolumuz çok konuşulacak. Çin'le ilişkilerimiz çok farklı olacak. Bunların hepsini 2019'daki 5 tutulma üzerine kurdum. Çünkü gökyüzünde 5 tutulma eğer yarın dünya
21'inden sonra dünya tekrar bu pandemiyi, salgını, Covid-19'un yeni modelini konuşmaya başlayabilir diyor astroloji dünyası. Ki 21 Mayıs'tan itibaren hava sahalarının açılacağı, eğitim sisteminde birçok düzenlemelerin yapılacağı, hatta özel okulların erken eğitim sistemine başlayacağını belirtmek isterim ama Trump seçilmeyecek.
Gelecek mi? Bu Amerika'daki
Kitabımda maalesef Trump'ın seçileceği yazmıyor ve dolayısıyla da bundan yazmıyor. Böyle bir şey yok zaten. Çin meydan okuyacak dünyaya diyorum ve dolayısıyla da 2020'de çok açık anlatıyorum. Hiçbir şey ima etmiyorum. Bazı okurlarımız diyor ki açık yazar anlatır mısınız? Çok açık anlatıyorum. Çin sahneden çıkmayacak. 2020 üretim Türkiye'ye kayacak. Özellikle de kaymaya da başladı bence. Bilmiyorum kurumda çalışanlar var mı aranızda? Bence birçok üretim işte pandemi sonrası üretilecek bütün kıyafetler, maskeler daha sonrası yedeklenecekler. Eğer ikinci pandemi olacaksa tüm üretim buraya doğru kaymaya başladı. Tarım özellikle çok değişecek Türkiye'de hissediyorsanız. İran'ın rejimin değişeceğini soruyorsunuz ama İran'ın rejimin değişeceğini ben ta ki Süleymani cinayetini, suikastini öbür kitabıma yazana kadar da hatırlarsanız Tahran meydanları dolup taşacak gibi böyle bir 2019 kitabı kapattım özellikle Aralık bölümünde. Zaten 2019 Aralık kitabı olup da Aralık bölümünü okuyanlar bunu bilir.
Önce
İran Tüm konjüktörü değiştirecek bence.
Devrimi gibi olmasın.
Dünyadaki en büyük konjüktör İran ve İsrail'in müttefikleri değişerek başlayacak hikaye.
Peki.
Bundan eminim.
Sağlık, tarım, ilaç, teknoloji
Tarım kesinlikle çok değişecek. Bizim ülkemizdeki gübrelemesi, gübredeki yasadan ekim yasasına, üretim yasasına kadar her şey değişecek. Dünya zaten tarımla Türkiye'ye yönelecek. Türkiye'nin tarımla ilgili üretim alanı çok zaten kurtaracak belki de ekonominin o can yara halini.
ilişkin yine yorumun da vardı. O da sorulmuş. Söyleyebilirsin hemen yeri gelmişken.
Ayasofya,
Ayasofya'nın ibadete açılması konusunda bir çalışın talimatı Cumhurbaşkanı'ndan gelmiş. Ne olacak?
şimdi Ayasofya'nın kapanış tarihinden baktığında orasının ile burasının arasında neredeyse 84 yıla bir tekabül var.
Hı
Yani bir Uranüs döngüsü var. Ben 2018'den bu yana Ayasofya konuşulur, Ayasofya'nın döngüsü değişir dedim ve 2020'nin tam ortasına oturdu Ayasofya.
hı.
Tam Haziran ayının ortasına oturdu.
Evet, onu çok söylemiştim.
Evet, Ayasofya, Vatikan, bunların hepsi Mescid-i Aksa, Süleyman Tapınağı, Süleymaniye Tapınağı ve dolayısıyla bunların hepsi çok konuşulacak ama Ayasofya ibadeti bir şekilde bir döngüde zaten bugünkü açıklamalardan, hani benim yıllardır açıklamalarımı, yaptığım açıklamaları, haritasını, Ayasofya'nın tarihini yazmamın dışında kalırsanız açılacağı veya işte bir şekilde ibadete doğru gittiği çok aşikar. Hani burada
Çok Sonra ne oldu? Şimdi şöyle burçları soruyorlar ama ben bu dönemde ev alır mıyım?
dönerse
Altın dolar ne olur? Benim ekonomi, bizim ekonomimiz ne olacak diye çok soru geldi. Hadi onu bir söyle.
altın çıkar. Altının zaten altın çağı. Bunu çok iyi biliyoruz. Dünya sokaklara dökülmeye hızla yükselirken, yani her köşeden insanlık sokağa doğru dökülürken, dünya eve kapandığında altın yükselip dünya sokağa döküldüğünde dolar düşüyorsa dolar çıkacak. Dolar kanser oldu ama doların baş döndürücü parametresi Ağustos'ta yukarı, Eylül, Ekim'de tekrar aşağı doğru gidebilir. Bunu söyleyebilirim ama altın altın çağını yaşıyor ki bunun başına da Çin geliyor. Çin bence dünyadaki bütün altını İngiltere'de son 21 yılda toplamış. Astroloji 21 çok önemli bir yıldır ve bu 2021'de de altın çağı olacak.
Kimler var?
Altın çok değişen liderleri konuşacağız yılın sonuna doğru. Siyasette seçimleri konuşacağız. Amerika olsun, belli ülkelerdeki erken seçimleri konuşacağız. Orta Doğu'da değişen dengeleri konuşacağız. Rusya ve Esad'ın yakınlaşmasını, ilişkilerini, dengelerini konuşacağız. Darzeki Limanı'nı konuşacağız. Akdeniz'i konuşacağız. Kıbrıs'taki üslerimizi konuşacağız. Ve Türkiye'deki üretim ayağının artmasını konuşacağız. Türkiye'de eğitim sistemi
Madem 2022 de var, bizi ne bekliyor? Korona bitecek mi?
bitecek.
Ne zaman?
Dünya öksürecek ikinci lafımdır.
Hı hı.
Üçüncü lafımız da biz bu maviliğe, özgürlüğe varacağız. Ama ulusüstü kurumlar el değiştirecek diyorum size.
Not alın.
Evet, 2022 Nisan ayında çok önemli bir gökyüzünde gezegen hareketi var. Bu hareketlerden ortaya çıkan şu, Dünyada resmi olarak bazı ülkeler pandemiden ayrılacak. Diyecek ki şu ülke ben artık pandemiden ayrılıyorum.
Ben artık pandemiye inanmıyorum mu diyecekler acaba?
İnanmama 2021'in içinde olacak inanmama.
Hı hı.
Çünkü bugün gelecekteki önümüzdeki 6 ayda PCR testleri de tartışılacak. Onların da gerçekçiliği tartışılıyor. Ana akım medyada, dünyanın her ana akım medyasında. Şimdi kolektif konuşuyoruz.
Hı hı.
Bunu Yunanistan'ın medyası da tartışacak, Amerika'nın medyası da tartışacak.
Hı hı.
Dolayısıyla da burada ana akım medyada çok enteresan bilgilere ulaşılacak. Verileri verecek. Dünya Sağlık Örgütü, Koç burcu Dünya Sağlık Örgütü, öyle diyelim ona. Satürn'ü de Aslan.
Hı hı.
Hani merak edenler varsa haritasını. Dolayısıyla bu arkadaş diyecek ki artık nasıl pandemiye girdiğimizi geç ilan etse de, öngörüleri ve kendi görevlerini, sorumluluklarını yerine getirmese de, Trump'ı beğensek de beğenmesek de onunla ilgili söylediği, yani Dünya Sağlık Örgütü ile ilgili söylediği yorumlar aslında çok doğruydu.
Evet.
Dolayısıyla Dünya Sağlık Örgütü belki de önümüzdeki 6 ayda PCR testleriyle ilgili çok büyük açıklamalar yapacak ve durumu kabul edecek olabilir. Dolayısıyla da 2021 Mayıs ayından itibaren havalimanlarında PCR testleri de kurulacak. O kadar uzun süre işte belki de sosyal mesafeyi koru değil de belki izole ol durumu da azalacak. Farklı çünkü arkadan bilgiler geliyor. Çünkü dünyadaki bütün bilim adamları harıl harıl çalışıyor. Unuttuğumuz bir şey var. Hekimler, sağlık sektörleri, ilaç firmaları, fonlar inanılmaz bir şekilde çalışıyor. O yüzden de 2021 Mayıs'ında havalimanlarında testlerden aşılara kadar bol bol yayınlanıp dünyada 1,5 milyon insan hareket etmeye başlayacak. 2021'de bu kripto paralar itibarsızlaştırmak adına hackerlarla tanışacak ve dolayısıyla bunların tabii İran en büyüktür.
Hı hı. Rejimlerde değişiklik olacak mı görünürde?
Yani benim bu Ayasofya tabii ben
İran bir açılacak gibi geliyor bana.
İşte önce paraya dokunacaklar, para birimlerine.
Hı hı.
Dolayısıyla işte doların baş döndürücü halinin yerine euronun popülaritesi artacak. İşte altın ne olacak, ons ne olacak derken en büyük silah ticaret olacak ve dolayısıyla uluslararası sularda, işte bu İpek yolda döngüler o kadar başka yöne doğru gidecek ki aslında dünya durduğu kadar, durduğun acısını çıkarırcasına hızlanacak ama tabii sistem değişecek. Sistem büyük bir hızla değişiyor aslında. Belki biz bunu şu an göremiyoruz, belirsizlik olarak algılıyor olabiliriz ama
Savaşlarını sonrasında da kripto paraları getirdi. O zaman önümüzdeki dönemde zaten Türkiye'nin gündeminde Akdeniz'deki o gerilim, yani oradaki doğalgaz başta olmak üzere enerji kaynakları. Diğer yandan Türkiye, yanlış okumadıysam, yanlış hatırlamıyorsam bu blockchain'e, kripto varlıklara en çok ilgi gösteren Avrupa'da ilk üç ülkeden biri. O halde önümüzdeki süreçte bunlar daha da mı bizim yakınımızda ve ilgi alanımızda olacak?
Yani Türkiye hızlı blockchain tabana doğru gidiyor zaten ama ilk önce orada da bir sıkışma yaşayacağız. Yani nasıl ilk önce Türkiye Bitcoin'de bir sıkışma yaşadı, bir mücadele verdi, bir sınavdan geçtiyse uluslararası arenada zaten şu an kripto paralar sınavdan geçecek ama blockchain tabanına tüm dünya geçecek.
Hı
Zaten bunun mücadelesini veren ülkeler arasında yer alsak da biz de bunu özellikle Kasım ayında Mars'ın Koç burcuna geçmesiyle ve Boğa burcundaki tutulmayla birlikte Türkiye'de blockchain tabana geçmiş.
hı.
Özellikle bankalar ve belli başlı kamusallaşmış, yarı kamusal şirketlerin belli başlı zorluklarını, altyapılarındaki sıkışmaları da görmeyecek değiliz. Yani onun da yan etkisinden maruz kalanları pazarda göreceğiz, duyacağız.
Hı hı.
Bu da sanırım kış aylarını bulacak gibi öngörüyorum. Böyle detaylı zaten hani yazmıştım, bu blockchain taban gelecek, Bitcoin önce batacak, çıkacak, zarar görecek, düşecek. Hatta bu ayları takriben hep anlatmıştım. Şimdi altın ne kadar düşse de altınla hikaye devam edecek.
Şimdi ise
Amerika'nın onsunun peşinde bizim pazarımızdaki birçok kişi de ve dolayısıyla da aslında biraz daha Amerika'nın onsu düşse de geçtiğimiz günlerdeki bu FED açıklamalarıydı, işte Mars'ın aslan haliydi. Aslında Amerika'yı da baş döndürücü günler olsa da altın altın çağını yaşıyor. Başlığı ben atayım da şimdiden o bu başlığı yakalasın. Ama dolarla ilgili globalde dolar gene bir sıkışmaya girer. Çünkü Trump'la Biden daha didişecek.
Hı hı.
Sandıkta Biden kazanmış olabilir. Daha Trump'ın ifşaları, Biden oğlunun Orta Doğu'daki yatırımları derken ondan sonra orada da başka bir didişme olur. Euro daha popüler gidecek gibi duruyor yani. Onu öncelikle belirtmek istiyorum.
Hı hı.
Bir günde yaşanır sevgili Simge.
Hı hı.
Dolayısıyla da Oğlak Burcu'ndaki Dolunay bizim aslında Amerika'daki yani Amerika'nın gözündeki Türkiye'yi ve globalde işte dünya medyasına Türkiye'yi daha çok konuşurlarken belki de duyacağız, göreceğiz. O yüzden de önümüzdeki günlerde bayağı iddialı günler bizi bekliyor. Yani dünya arenasında Türkiye konuşulacak, Türkiye arenasında çok iddialı şeyler açıklanacak ve aslında hani kim kimi görecek, toz dumana karışacak ama gelecek mi? Gelecek güzel gelecek. Bugün
Kısaca o zaman aşıları sormak istiyorum. Kafası karışık on binlerce insan var. Belki milyonlarca bile olabilir. Yüz binler var kesin. Aşıların özellikle faz 4 ve faz 3 çalışmalarının tamamlanmamış olması uzun vadede nasıl yan etkilere yol açabilir diye artık hepimiz işin biraz uzmanı demeyeyim ama bilir kişisi olduk neredeyse. Herkes uzun dönem yan etkiler, uzun dönem yan etkiler konuşuyor.
Aşıyla ilgili, aşılarla ilgili genel olarak söyleyebileceğim bir şey var mı?
Evet, aşı savaşlarına dönüşecek zaten gibi bir lafım vardı, hatırlarsan belki okumuşsundur. Yani çok aşı çıkacak. Aşılar yerine bir de önümüzdeki dönemlerde hapa dönüşecek, solüsyona dönüşecek. Bence Dünya Sağlık Örgütü de 1949 kuruluştu. Zaten ona ben çok takığımdır, bilen bilir. Habire yazıp dururum yıllardır. Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamaları ve çok dengeleri değiştirecek. Dolayısıyla burada aşılarla ilgili enteresan iddialar olacak. Aşı savaşları devam edecek. Aşılar belki kendi aralarında itibar savaşları vermeye, birbirlerini farklı yönlerde ifşa etmeye kalkacak. Aslında aşıların verileri, etkileri 2022'nin başında ortaya net bir şekilde çıkacak. Ama dünya aşılanarak kurtulacak bu Covid virüsünden. Bir kere böyle de bir bilgi var. Zaten hani önce karanlığa sonra aşıya teslim olacağız gibi bir söylemim vardı ki zaten aşıya teslim olduk. Dünyanın her köşesinde ülkeler kendi aşı dayatmalarında bulunacak.
Hı hı.
Zaten o sürece doğru gidiliyor. O yüzden de herkes kendi ülkesi aşının sınır savaşını verecek ama aşıların yan etkilerinin verileri, etkileri, işte bu söylemler, iddialar gerçekten reale dönüşüp, sayılara dönüşüp geri bildirim alması ve ilerletilmiş farklı aşı çalışmaları da gündeme gelecek. Yani bugünkü aşılar kalmayacak sevgili Simge. 2022'nin sonunda çok daha başka aşılar olacak ve hatta bunun hapları, solüsyonları çıkacak. Yani sadece aşılanarak da yola gitmeyeceğiz. Aslında bu aşı süreci biraz devam edecek gibi duruyor. Yani böyle birinci faz, ikinci faz, üçüncü fazla da kalacak gibi benim sınırlı öngörüm yok, açık söyleyeyim. Yani bu işler üç faz yaptık, biz bitti, gemiden çıktık, hikaye kapandı değil. Ha, Covid-19'dan dünya kurtulacak mı? Kontrolü alacak. Hani Covid-19 kontrol olacak. İnsanlık var olma mücadelesini kazanacak. Aşılanarak, aşı pasaport olarak, ülkeler aşı savaşlarında, dayatmalarında politikalar uygulayarak. Ama bugünlerde Türkiye'nin işte bu kırmızı gösteren, hani turizmi etkileyen yönleri tamamen ortadan kalkacak. Mesela herkes şuna çok inanıyor. İşte mutasyonlar, varyantlar ortaya çıkıyor. Diyorlar ki acaba 2022, 21 Ekim'de de tekrar aşıya, yok işte pardon Covid'e düşecek miyiz? Ya da işte tekrar salgın devam edecek mi diye. Ben Covid'in kontrol altına alınacağını düşünüyorum ve 2021'in Ekim-Kasım aylarında bu bir iklim hastalığı gibi aşılanarak yolumuza, yeni dünyaya devam edeceğiz. Yeni dünyanın adı teknoloji olacak.
İnsanlar şey merak ediyor.
Gerçekten
Savaş.
Endişesi ve korkusu var Zeynep.
Soğuk savaş var aslında şu an ortada.
Evet, şu anda aslında biz bir...
Silahlanıyor her yer.
Ha, değil mi?
Bizim de buradaki en büyük faydamız şey olacak. Yani İHA'larımız, SİHA'larımız dünyada çok ses getirecek. O bizim gururu, iftiharım, medar iftiharımız olacak.
Hı hı.
Havacılık konusunda Türkiye çok ileri gidecek. TÜSAŞ, Roketsan bunlar çok ciddi birçok dünya liderlerinin diline dolanacak.
Hı hı.
Çünkü başarıları, oradaki mühendislerimiz, Türk mühendislerimiz inanılmaz ülkemizi gururlandıracak.
Öyle mi? Hı hı.
Farklı yollara gireceğiz.
Heh, bunları söyleyelim.
Havacılıkta başarılımız tarih yazacak. Çok net.
Öyle mi?
Ama tabii ki biz Rusya'yla, yani Putin, açık konuşayım.
Hı hı.
1952'li terazi burcu Putin Mars gerilemesi başladığında Joe Biden'a da kafa tutacak. Hatta önümüzdeki günlerde görüşmesi varmış. Ben o görüşme retro çatısı altında gerçekleşecek.
Hı hı.
Putin retrolu değil ki. Dolayısıyla da Akrep Stadyumunda doğmuş bir Joe Biden'la görüşmesi güzel geçmez.
Geçmez.
Kesinlikle geçmez. Ben zaten bunu hep yazarım. Mesela G20 zirvesini de yazmıştım.
Ne olabilir? Evet, yazmıştım.
Ya 2022 yılı Türkiye'deki dengeleri değiştirecek ama tabii salgından kurtulacağız. Gidecek. Belki Merkez Bankası dünyadaki baktığınızda FED birkaç kere faiz yükseltecek ama
İnsanlar.
Savaş hayır, bölgesel yaşanacak 3.
artık
Dünya Savaşı.
Şimdi Zeynep Hanım, doları sormak istiyorum. Ya bu karmaşada yükselecek o zaman.
Dolar yükselir. Yükselir. Hatta Euro'yu da geçer. Euro da Avrupa'daki kavgada düşer.
Bir öngörünüz var mı? Hani bir şey diyebiliyor musunuz mesela?
Yani şöyle zaten hani birçok kişi de söylediği gibi benim için 2022'nin şimdi Merkür gerilemesi geliyor.
Tamam.
30 Nisan'la tarih vereyim. 30 Nisan'la 21 Haziran tarihleri arasında dolar eski gördüğü yere tırmanabilir. Rakam da vermiyorum. Ama bu tabii danışmanlık değil bakın. Yatırım danışmanlığı vermiyorum. Planlamanızı yapmanıza bir kulağınızın arkasına dursun, yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani 2017'den bu yana ulusal kanallarda söylüyorum.
Bana
Bu bizim başımıza artacak bir lider derim. Şimdilerde seçime gidiyor diyelim. Seçimi var şu an.
Evet.
Kazanırsa küreselci olduğu ve 53'lü eşi yardım ettiği için kazandırılacak. Benim bu güneş tutulma yazısı yazımı size ben atayım linki. Bakın Afgan'la Suriyeli'nin kavgasını biz sokaklarda, bakın kelimeme çok dikkat edin, yazar lafıdır bu.
Hı.
Afgan'la Suriyeli'nin kavgasını biz belli bölgelerde izlerken çekeceğiz. Toplumsal olarak onun çilesini çekeceğiz. Üzüleceğiz, onun kaygısını çekeceğiz.
Hı.
Hem de videosunu çeken de biz olacağız. İki kere çekme var işin içinde. Belli konularda af bekleyenler var. Bu af çıkacak mı? Evet çıkacak ama belli konularda çıkacak.
Hangi konuları siz?
Yani önümüzdeki yıllarda, yani zaten önümüzdeki ilk bir yıl içinde kadın başkanlar birçok Avrupa'da ve dünyada ve özellikle Amerika'da çıkacak.
Aa, sevindim.
Zaten kadınlar ön plana çıkacak. Dişil seneler ön plana çıkıyor ama burada sakın sanmayın ki hani dişil deyince başka bir duygusal alt basic bilgi aramayın.
Ha, yok.
Onu demek istemiyorum. Bir de böyle zaten 2018'de Çin dünyada birçok limanı alacak. 2016'da pardon, kitabımla başlamıştım. Çin limanları almaya başlamıştı orada. İsrail'de de liman aldı, Yunanistan'da da liman aldı. Çin liman şehirlerine giriş yaparken Hatta belki de savaş başka bir yerde de başlayacak sevgili Simge. Belki de Çin gidecek orada Tayvan'a hop el koyacak. Tayvan diyecek ki bağımsızlığımı ilan ettim. Amerika Çin kavgası, şu an dünyadaki silah satışlarındaki uçluk, yani bu uç bir rakamlara vardı.
Hı hı.
Silahlanan dünya. Bunlar bambaşka parametrelere gidecek. Ama bugün ham madde krizi var. Bunda sadece şeyler yok ki. Buradan Tiflis'e inersin, doğalgaz hatlarına kadar inersin. Denizlerde artık dünya enerji arayacak.
Hı hı. Hı hı.
Bu kadar basit.
Geniş özetledin. EYT son günlerin çok konuşulan bir mevzu. Uzun süredir çok konuşulan bir mevzu ama tabii seçim hareketliliği oldukça acaba bir erken seçim olabilir mi? Gündeme geldikçe, asgari ücret arttıkça, artırıldıkça bir yeniden gündemde EYT. Yani acaba seçim öncesi bir müjde olarak bir hem seçim yatırımı hem de bu yaşanan ekonomik gerilemeye bir çare, bir çözüm olarak bekleyen milyonlara sunulur mu? Bu her gün konuşuluyor. Twitter'da her gün trend topic listesinde EYT. Ne diyorsun, çıkar mı?
Yani EYT işte demin söylediğim gibi mülteciler belki seçim vaatleri arası değil, Türkiye'nin alması gereken kararları arasına girecek.
Hı hı.
Bir kere öncelikle her ülkenin kendi içinde, kendi vatandaşına sağlayacağı başka bir şey olacak ama bu işte seçim vaadi ve seçim, ben bu seçim vaadi olarak görüyorum. Seçim öncesi karar olarak görmüyorum. Hani gönül alacak bir şey değil bu.
Hı hı.
Ben bunu seçim vaadini sepetine koyuyorum. Bunun adını ben sepet koydum. EYT seçim sepetine girecek. İstanbul Sözleşmesi seçim sepetine girecek. Dolayısıyla da bunlar yerin EYT çıkacak mı? Tabii çıkacak. EYT çıkmak zorunda. Dolayısıyla da bana göre değil çıkmak zorunda. Yani EYT'yi bu karışık gündemimize ekonomi, gıda, siyaset, 26 sınır kapımızda 26 farklı konuyu barındırıyoruz biz şu an.
Doğru, çok doğru dedin.
Jeopolitik konumuz denizde, karada, havada hiç bu kadar önemli olmamış bana göre, astrolojik araştırmalarıma göre. Dolayısıyla bu arada ben apolitiyimdir. Onu o kadar <laughs> ilgilenmeme rağmen ben yine de yazmaya çalışıyorum. Bunlara rağmen EYT Türkiye'de masaya yatırılacak. Sıfırda yine seçim sonrası yapılacak bir hamledir. EYT kesinlikle çıkacak. 2023 Nisan'ın hangi gününe kadar çıkar derseniz bunu Plüton geçişi çözer bence. 2023 Nisan'a kadar EYT muhakkak masada çözülecek bence.